Minecraft ama her hasar aldığımda sağlığım bölünüyor. Bakalım işe yarıyor mu? Her şey yolunda. Ne kadar sağlığa sahibim? 2 milyar ve amacım hepsini kaybetmek. Bu kolay. Sadece bir kaktüsün üzerinde durmam gerekiyor ve belki boğulmak işe yarar. Hayır, işe yaramadı. Galiba daha sert bir şeye ihtiyacım var, tıpkı bu demir golemi gibi. Hadi, yapabileceğini biliyorum. O vaz mı geçti? Bekle, düşündüğüm şey bu mu? Oraya hızlıca dalmama izin ver ve umarım bir tuzak değildir. Aman, bu büyük bir parça aldı ama daha fazlasına ihtiyacım var ve sen bana görevimde yardım edeceksin. Pembiş popomu patlat. Hadi. Onun zehri pek yardımcı olmuyor ama o patlama gerçekten çok can götürdü. Daha fazla hasar veren bir şey biliyorum. Sadece birkaç blok ve devasa bir kuleye ihtiyacım var. Sonra sadece atlıyorum. Haydi. İşe yaradı. Ama hala hayattayım. Bundan daha fazla hasar veren bir şey var mı? Boşluk. Ancak son portalını inşa etmek sonsuza kadar süreceğinden sadece temel kayalarını kıracağım. Elbette komut yok. Ve şans eseri. İşte tam burada bir yol var. Biyomdaki modlardan kazandığım güçle dev bir çukur kazabilirim. Teşekkürler. Umarım bu işe yarar. Başardı. Şimdi sadece zıpla. Ah! Korktum. Beğen tuşuna basmayanı kovalıyor. Ben yaptım. Kazandım.